Taha Akyol, bu kitabı okudunuz mu? Yaşayan en değerli tarihçilerimizden Ahmet Yaşar Ocak'ın Farklı Bir İslam Tarihi adlı kitabından bahsediyorum. İslam tarihi bizde ve tabii tüm Müslüman ülkelerde öteden beri en çok yazılan, okunan konulardan biri. Eski usul menkıbe, kıssa, destan hatta keramet anlayışıyla tarih yazımı çoktan eskidi. Sosyolojik, kültürel, siyasi şartlar ve aktörlerin karakterlerini esas alan ilmi tarihçilikte Ocak'ın bu kitabı bir zirvedir. Ocak'ın kitabının farklı olmasını, kitabın tam isminde de görüyoruz, siyasal, toplumsal, kültürel kırılmalar ve dönüşümler ışığında farklı bir İslam tarihi. Tarihe bakış Hazreti Osman'ın uzayan hilafet döneminde yüksek mevkileri kendi kabilesinden insanlarla doldurması, onlara bol bol ihsanlarda bulunması, ardından gelen kanlı olaylar. Eski tarihçilikte bu olaylar inanışlara göre anlatıldı, mezheplere göre tarih yazımı ortaya çıktı ve zamanla itikat haline geldi. Kanlı kavgaları çok defa, içtihat farkı, deyip geçiştirildi. Klasik tarihçilerin böyle çekingen tavrı hakkında Ocak, 12. asırda yaşamış İbnül Esir'i örnek gösteriyor. İbnül Esir, halifenin yakışıksız ve yersiz icraatı hakkında söylenecek çok şey olduğunu ama bunları anlatmadığını söylemişti. Ocak başka örnekler de veriyor. Tarihi olguların objektif metotlarla araştırılmasını savunuyor. Güç bozar. Ocak'ı okurken aklıma geldi. İngiliz tarihçi Katolik Lord Acton kilisenin yolsuzluklarını, yozlaşma örneklerini yazmıştı. Yakın dostu Protestan Başpiskopos Mandell Creighton, bunları yazmanın kiliseye ve devlete güveni sarsacağını anlatan bir mektup gönderdi. Lord Acton 5 Nisan 1887 tarihli cevabi mektubunda, tarihte, denetimsiz her gücün bozulduğunu, kilisenin bundan istisna olmadığını anlattı. Sen öncelikle piskopossun, ben öncelikle tarihçiyim, diyerek meşhur cümlesini bu mektubunda yazdı. Güç bozar, mutlak güç mutlaka bozar. Çünkü gücü kutsamak veya idealize etmek, denetimsizlik ve giderek yozlaşma, bozulma eğilimi yaratıyor. Dini olsun, seküler olsun, bu böyle. Modern demokrasilerdeki kuvvetler ayrılığı ve denetim ve denge felsefesi, bu tarihi tecrübelerin eseri olarak 18. yüzyıldan sonra adım adım gelişti. Müslüman kanı. Birkaç ay devam eden Sıffin'de toplam 300 bin Müslümanın savaştığını, 70 bin Müslümanın canını kaybettiğini ayrıntılarıyla yazan Ocak, Müslüman kılıcıyla can verenler arasında Ammar bin Yasir ve İbn Sümeyye gibi büyük sahabilerin ve Bedir gazilerinin de bulunduğunu belirtir. Muaviye'nin ordusu yenilmek üzereyken, Amr bin el-As'ın hilesiyle, yani mızrakların ucuna Kur'an sayfalarını takması üzerine Hazreti Ali tarafının mağlup olduğunu yazar. Amr'ın diğer bir hilesi de hakem olayında Ebu Musa'yı Hazreti Ali aleyhine kandırmasıdır. Amr'ın tarihsel ve sosyopsikolojik portresini tahlil eden Ocak'a göre, Amr Mısır'da öldüğünde çok zengindi.
Nakit 300 bin dinara, 25 bin dinarlık yıllık gelire, ayrıca 200 bin dinara ve 1 milyon dirhem servete malikti. Kitabı okuyunca daha net gördüm ki, imparatorluk haline geldikçe, bu sistemi kuran, Arapların dahisi, Muaviye'dir. Bizans ve Sasanilerde de siyasi güç büyük servetler kazandırıyordu. Kitabın en geniş konularından biri Muaviye'dir. Türkler ve İslamiyet. Türklerin İslamiyet'e girişlerini anlatan Ocak, büyük tarihçilerimizden Zeki Velidi Togan'ın şu tespitini nakleder: Türklerin İslam'ı nihai surette kabul etmeleri, Doğu ve Güney Asya medeniyetinden ayrılarak Ön Asya medeniyetine iltihakları. Böyle cihanşumul mikyasta cephe ve istikamet değiştirmek Türk milleti için hayırlı bir iş olmuştur. Ocak, tarihteki Türk devletlerinin kurulup yıkılmasının yüzeysel olduğunu, bir hanedanın çöküp öbürünün hakimiyet kurmasının, sosyolojik ve kültürel yapıda esaslı bir değişiklik yaratmadığını anlatır. Bunun anlamı toplumsal durağanlıktır. Ocak, İslam tarihinin dinin tarihi değil, Müslümanların tarihi olduğunu hatırlatarak şu hayati çağrıyı yapıyor: Müslümanlar artık tarihleriyle yüzleşmek zorundadırlar. Tarihçilerin görevi buna yardımcı olmaktır. Hakikate ulaşmak, problemleri görmezden gelmekle, anlamsız tevillerle eğip bükerek gerekçe üretmekle değil, ancak sorgulayıcı ve eleştirel bir yaklaşımla mümkün olabilir. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Unutmayalım ki bugünkü iyi ve kötü tüm hallerimizin kökleri tarihtedir. Basliksiz -3, 001.jpg.